Şimdi bunlar aylardır TRT'de yayınlansın dediklerinde ikiye ayrıldı. AK Parti işte konuyu takip edenler şunlar bunlar. Bir kısım dedi ki yok, TRT'de şov yapar Ekrem İmamoğlu. Görüş, evet doğru. Ben dedim ki yapsın yapsın çıksın. Çıkartmadın mıydı? Normal mahkeme çıkardın, yok mahkeme salonu küçük diyecekler, 50 tane çamur yapacak. Lağım foseptik bir durum oluşacak. Dedim ki bunlar dediler ki TRT'de bu ne bu? Engin Özkoç. Savcı basın toplantısı mı yapar? Savcının görevi soruşturmak ve iddia etmek midir? Kamuoyu önünde algı yönetmek midir? Savcının ekranlarda olması adalet midir? Yoksa algı üzerinden siyaset mi? Üstelik savunma hakkını kullanması gereken insanlar içerideyken iddianameyi bile görmemişken. Ben cevap vereyim ona. Bunu söyleyen şahsın partisi bu ülkede infazın yapılmasına insan öldürüyorlar. Müslüman öldürüyorlar. İnfazın yapılmasına, hükmün bilahire açıklanmasına diye hüküm verenler bunlar. Geldiğimiz yere bak. Savcı niye basın toplantısı yaptı? Başsavcı Akın Gürlek toplantıyı şundan yaptı. 4000 sayfaya yakın bir iddianame var. Bunun bir sunumu vardır. Yani bir kitap, kitapta bir ön söz olur, bir giriş olur, kitap olur değil mi? Bir de kitabın bir sunumu vardır. Şimdi iddianame olduğu için, normal sıradan bir kitap olduğu için bunun bir sunumunun yapılması lazım, anlatılması lazım. Bütün medyaya mı yaptı bunu? Hayır. Sadece adliye muhabirlerine. Yani bu konuları bilenlere, o konularda spesifik olarak kendini geliştirmiş, eğitim almış ve gelmiş orada adliye muhabirliği yapanlara bir sunum yaptı. Neden? Çünkü efradın cami, ayarını mani olmakta eksiklik olmasın. Yani ne demek bu? İddianame doğru bir yere otursun ve orada neşvi nema bulsun, çıksın yürüsün gitsin. İstenen şey bu. Siz TRT diyordunuz. TRT'de savcı olmayacak mı? Hakim de olacak, savcı da olacak, avukatın da olacak. Sakin olun. Allah Allah. Ya 176 milyar lira çalmışsınız. Bırak bir basın toplantısı olsun ya. Durun daha. Daha rezil olmadım. Bu sizin iyi gününüz. Vallahi billahi bu sizin daha iyi gününüz. Böyle yapmayın ya. Daha başlamadı hiçbir şey. Bir fragman bu. Yani iddianame bir fragman. Daha İspark geliyor. İSKİ geliyor. İGDAŞ geliyor. İBB tesislerinin yönetimi geliyor. 4 tane konuda da ayrıca 2 tane belediye başkanı yargılanıyor. Bu dosya kapsamında. Bir de o anlattıklarım da iddianamede daha onlar gelmedi. Onlar da yaklaşık şöyle bir benim tahminim 500 ile 1000 sayfa, belki 2000'i bulmaz. 1000 sayfa falan da onlar gelse 5000 sayfa. 5000 sayfa ifade iddianame var ortada. Bu neden bunun adı ne bunun? İddia değil mi bu? Niye panik oldunuz? Adam çıkaramadığınız için mi? Çıkaramayacaksınız da. Çıkaramazsınız da zaten. Çünkü siz zaten Londra'nın, Tel Aviv'in adamlarısınız. Birisinin adamı olandan adam çıkmaz. Önce kendin dik duracaksınız, kendiniz bir şey olacaksınız. Türk toplumuna kendinizden bir şey söyleyeceksiniz. Söyleyemezsiniz. Çünkü sizi başa getirenler Ekrem İmamoğlu'nu, başa getirenler zaten İngilizler, Siyonistler. Siz Türk düşmanların ümidisiniz, umudusunuz. Bu umudu kırmayın. Mücadelenizi güzel verin. Sadece tek ricamız var. Sosyal medyadaki köpeklerinizin ağzına tasma takın.
Tek ricamız o. Çünkü bunlarda namus diye bir kavram yok. Bunlar herhalde anladığım kadarıyla kendi analarını, karılarını, kızlarını bile kıskanmayıp da Müslümanlara son günlerde inanılmaz şekilde saldıran bunlar köpek diyemem. O da yanlış. Diyemeyiz. Köpekler mahşerde gelecekler, diyecekler ki Kur'an diyordu ki biz Rabbimizi zikrederiz. İsra suresi 44. ayet. Yerdeki ve gökteki ne kadar canlı varsa Allah'ı zikreder. Ama siz anlayamazsınız. Sen bunu biliyordun, okudun da niye bizi bu kafirlerle, bu Allah düşmanları, bu ırz düşmanlarıyla aynı kefeye koydun dese biz köpeklere ne cevap vereceğiz? Başıboş sokak köpekleri toplatılsın. Bu da ayrı bir konu. Biz hep başıboş sokak köpeklerini konuşuyoruz. Sosyal medya köpeklerini konuşmamız lazım. Başıboş sosyal medya köpekleri toplatılsın. Daha ne kadar çekeceğiz biz bunları? Bir Cemil Çiçek meselesi var. Bu fare mi Arif? Ne bunun soy ismi? Koca bıyık mı ne? Lağım diyorum ya bakın yani bilmeyenler zaten gelmeyin Twitter'a. İyiyse gelmeyin. Sizin yerinize biz bunlara katlanıyoruz. Lağım lağım akıyor diyorum ya. İnsan hapishaneye girmiş adamın sevdiği nişanlısı üzerine ona dil uzatıyorlar diyorum ya. Bizim küçük kızımıza, karımıza dil uzatıyorlar diyorum ya. Bir Allah'ları yok, bir peygamberleri yok, bir imanları yok, bir vicdanları yok. Benim bacım istediği kadar istediği cinsellik yaşar, onu kendi seksüel hayatı falan diyebilen lağımlar bunlar diyorum. 100 seneden beri üremiş, üremiş, üremiş durmuşlar. Bir şey yok. Namuslu, edebiyle, adabıyla konuşan Tayyip Erdoğan'a dibine sapına kadar muhalif olan Atatürkçüleri beri tutuyorum, onları ayrı tutuyorum. Hepsini ayrı tutuyorum. Adam gibi Türkçülük yapanları bile ayrı tutuyorum. Bir diğer görsel. Devam, devam, devam. Hızlı, çok hızlı. İddianameyi Erdoğan mı yazıyor? Dosyanın henüz girişinde yer alan ahtapotun kolları ifadesi Erdoğan'a ait değil mi? Yine girişte ne yazıyor? Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olması. Mesele tam da bu. Bu dava siyasidir ve bu iddianame ile kanıtlanmıştır. Ahtapotun kolları değil örümceğin bacağı mı diyecek? Ne konuşuyorsun boş? Oradaki başka tutulmanız gereken yer başka sizin, bırak. Mert dayanır, namert kaçar. Evet. İşte o yüzden 15 Temmuz'da kaçtınız ya. Bizde geri adım olmaz. İleri bir adımınızı görmedik ki. Filistin'de ayrı kaçtı, Trablus. Ya sokma beni oralara. Kaçak güreşmek, arkadan dolaşmak, kumpas kurmak namert işidir. Niye yapıyorsunuz o zaman? Güzel itiraflar. Bak Ali Mahir Başarı'dan sonra Engin de dökülmüş. Madem iddianameye güveniyorsunuz, mahkeme kabul ederse tüm duruşmaları TRT'den canlı yayınlayın. Fatih Tezcan olarak direkt arkasındayım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazın. Milletimiz görsün, var mısınız? Dibine kadar. Tamam. Ama bir şartla. O Ekrem İmamoğlu denen şahıs ne sorulursa ona cevap verecek. Benim annem şöyleydi, benim babam böyleydi, ben böyleyim, ben böyle uzatıyor uzatıyor. Mahkemede ciyak ciyak, vıy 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 bir tip. Mide bulandırıcı bir tip. Pislik. Diyarbakır'a gider ayrı fitre, Trabzon'a gider ayrı fitre, İstanbul'u bok götürüyor. Umurunda değil ki. Proje. Balıkçıda vatan satan tiplere özenen diyelim hadi. Dava konusu olmasın diye. Tipoloji. Biz varız. Başka görsem. Şahsen pek çok dava dosyası gördüm ama bazı belediyecilik faaliyetlerinin suç unsuru sayıldığı bir iddianame ilk kez rastlıyorum. Bence en kestirme cevabı halk versin ve duruşmalar canlı yayınlansın.
Hak la ilahe illallah Muhammed Resul hak. Hukukun görevi siyasi rekabetin aracı olmak değil, adaleti sağlamaktır. İnanıyoruz ki er ya da geç ortaya çıkacak adalet yerini bulacaktır. Dolgu dolgu lafla konuş. Arkadaşlarımızın adil bir yargılama sürecinin ardından başları dik bir şekilde görevlerine döneceklerine yürekten inanıyoruz. İnanmıyor ya. Ekrem dönmesin de ben devam edeyim falan diyor. Yalan bunlar hep yalan. Devam et. Açık açık söylüyorum ya. Bunların hepsi birbirinin üzerinden bir şeyler nemalanmaya çalışan tipler bunlar. Bana sormadan direkt vermen lazım. Çünkü ben sizi bekliyorum. Seyircilerim sizi bekliyorum.